Evet, buna göre cismin L noktasındaki hızı ve P'den L'ye gelme süresi nedir? Kazanım testi 14'teyiz. Birinci sorumuz bu. Ve evet, şurada gördüğünüz gibi burası T, burası F'tir. Artı kök 3 olması lazım. V eşittir V0 T A çarpı T. Burası da V kök 3, yani V kök 3 T kök 3. Evet, cevap Bursa'dır. Buna göre H yüksekliği kaç metredir? Sorumuz. Burada Y bölü V ilk eşittir 30. X bölü V0 H eşittir 90 artı 70 bölü 2'den de cevap 80 çıkar. Burada evet, buna göre cisim yere çarptığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir? Bu da işte 85 artı 15 artı 25 artı 35. Buradan saya saya gittiğimizde cevap 80 çıkacaktır. Burada gördüğünüz gibi O noktası L'nin çıkabileceği maksimum yükseklik olduğuna göre VK hızı kaç metre bölü saniyedir? V limit eşittir MG çarpı KA, H eşittir 30 bölü 60'tan cevap buradaki 30'dur. 5. soru yok. 6. soruya gelelim. Cisim 8 saniye sonra yere düştüğüne göre H yüksekliği kaç metredir? Burada teker teker 1 çarpı 10, 2 çarpı 3 çarpı 10 derken 8 çarpı 80'den cevap Adana'dır.